İşçi kendisi bırakın karar versin.
Sen burada çalışmıyorsun. Ya boş ver.
Ya ben tamam ben karar vereyim demiyorum.
Bak.
İşçi karar versin.
Tamam, işçi kendi karar verdi.
Ama izin verin işçi kendi arasında özgürce konuşup karar versin.
İşçi karar verdi. Mehmet Bey. Evet.
Senin karşında özgürce konuşamıyor. Bunu bilmen lazım.
Niye? Vallahi benim karşımda diyor ki sen üçüncü.
E tabi bir tane işçi 4 tane fabrikan var dedi. Adamı pişman ettin söylediğine yani.
Ama bak edep lazım. Edep.
Bu edepsizlik mi?
Bu fabrikalar nasıl yani?
Sen bu kadar para kazandın, zengin oldun. Bu işçinin de hakkını ver demek edepsizlik mi?
Bak 3-4 benim hakkımı ama sen zengin oldun. Sen 4 fabrika.
E olmadın mı abi?
Ya Allah verdi Allah.
Olmadın mı? Ya nasıl Allah veriyor? Allah tek size mi veriyor?
Allah verdi.
Senin yanında işçi olmasa zengin olamazsın.
Bu Allah tek size mi veriyor ya?
O Allah bize niye vermiyor ben bilmiyorum ki. Bir şey söyle.
Allah verdi, Allah verdi.
Verdi de ne kadar borcum olduğunu da biliyor mu işçi?
Tek başına mı zengin olur?
Abicim tamam.
Ne kadar işçinin borcum olduğunu.
Allah size daha çok versin.
Daha ne kadar borcum olduğunu biliyor mu?
Kimsenin malınızda mülkünüzde gözü yok.
Ne kadar borcum olduğunu biliyor mu?
Allah size daha çok versin.
Allah razı olsun.
Ama bırakın da bu işi de rızkını, emeğini, hakkını nasıl alacak bir konuşsun ya.
Mehmet Bey, bak Mehmet Bey.
Lütfen ya.
Şimdi böyle bir polemik yapmayalım. İşçiler bir değerlendirsin.
Ha, bak
Evet, bir izin
İşçiler bir
ama bak
verin.
değerlendirsin arkadaşlar. Sonra
sana bir dakika.
Ama bak zorla hele gelin diyorsun, işçi bölünüyor.
size dönüş yap.
Böyle olmaz. İşçi arasında da gerginlik olur.
Bölünmüyor. Ya ayıp sana ya.
Yarın bu işçi çalışacak.
Bak sen hakkaniyetli olmuyorsun. Bak niye? Ben iş